Para Bulutu'ndan selamlar. Bugünkü konumuz son zamanlarda yatırımcılarını hem heyecanlandıran hem de epey üzen bir hisse. AGROTECH, yani borsadaki adıyla A G R O T. Gerçekten de tam bir inişli çıkışlı hikaye bu. Evet, isterseniz doğrudan konunun tam ortasına dalalım. Bu gördüğünüz cümle aslında pek çok AGROT yatırımcısının yaşadığı durumu özetliyor. Düşünsenize, bir zamanlar kırk yedi liraları gören bir hisse şimdi yedi lira seviyelerinde. Bu sadece bir fiyat düşüşü değil, aynı zamanda büyük beklentilerin nasıl bir anda buharlaşabildiğinin de bir kanıtı. Peki bir hisse senedi nasıl olur da bu kadar sert bir düşüş yaşar? Gelin şimdi bu zirveden dibe giden yolculuğun arkasındaki nedenlere biraz daha yakından bakalım. Yatırımcıları bu kadar endişelendiren neydi? Bakın, mesele sadece fiyattaki o yüzde seksenlik devasa kayıp değil. Yatırımcıyı asıl yoran şey belirsizlik. Şirketten beklenen açıklamaların bir türlü gelmemesi, daha önce verilen sözlerin tutulmadığı algısı, bütün bunlar birleşince ortaya ciddi bir güven sorunu çıkıyor. E tabii portföylerdeki zararlar da cabası. Tamam, yatırımcıların endişelerini anladık. Peki bu endişelerin finansal bir temeli var mı? Yani rakamlar ne diyor? Şimdi duygusal tepkileri bir kenara bırakıp şirketin bilançosuna, o soğuk, net rakamlara bir göz atma zamanı.
İşte bu tablo, hikayenin finansal boyutunu bütün çıplaklığıyla gözler önüne seriyor. Hasılat yüzde otuz beş düşmüş, tamam bu kötü. Brüt kâra bakıyoruz, yüzde yetmiş dokuzluk inanılmaz bir erime var. Ama asıl şok yaratan kısım en alttaki satır. Şirket bir önceki sene kırk beş milyon lira kar açıklamışken bu sene tam üç yüz altmış yedi milyon lira zarar açıklamış. Kardan zarara bu geçiş piyasanın verdiği tepkinin en büyük sebebi aslında.
Rakamı şöyle tek başına bir görelim. Eksi üç yüz altmış yedi milyon lira. Bu gerçekten çok büyük bir rakam ve şirketin operasyonlarında ciddi bir sıkıntı olduğuna işaret ediyor. İşte piyasanın hisseyi bu kadar aşağı çekmesinin arkasındaki en somut nedenlerden biri de bu.
E hal böyle olunca akla hemen şu soru geliyor. Tamam, durum kötü. Peki şirket yönetimi ne yapıyor? Bu kötü gidişatı tersine çevirmek için bir planları, bir stratejileri var mı? Yoksa sessiz mi kalıyorlar?
İşte tam bu noktada şirket sessizliğini bozuyor ve beklenmedik bir hamleyle ortaya çıkıyor. Yönünü geleceğin en önemli teknolojilerinden biri olarak kabul edilen yapay zekaya çeviriyor. Peki bu hamle şirketi kurtarmaya yetecek mi?
Şirketin planı oldukça net. Bulgaristan'da yapay zeka üzerine çalışan Code All O E D isimli bir teknoloji firmasına bir milyon avro yatırım yaparak yüzde yirmilik bir hisse alıyorlar. Bu firmanın Harmony isminde oldukça gelecek vadeden bir projesi var. Hatta bu proje Avrupa'nın en büyük teknoloji etkinliklerinden Web Summit'e bile kabul edilmiş. Agrotech'in beklentisi bu yatırımın iki bin yirmi altı yılından itibaren bilançoya pozitif etki etmeye başlaması.
Peki, bir tarım teknoloji şirketinin yapay zekaya yatırım yapması ne kadar mantıklı? Bu sorunun cevabını bulmak için biraz geri çekilip Agrotech'in faaliyet gösterdiği alana, yani Türkiye'deki akıllı tarım sektörünün geneline bir bakmamız gerekiyor.
İşte bu grafik, iyimser senaryoyu destekleyen en önemli verilerden biri. Gördüğünüz gibi Türkiye'de akıllı tarım pazarının önümüzdeki yıllarda ciddi şekilde büyümesi bekleniyor. Hem teknoloji yaygınlaşıyor hem de devlet bu alanı destekliyor. Yani AGROTECH her ne kadar zor bir dönemden geçse de büyüyen bir pazarın içinde yer alıyor. Bu da önemli bir potansiyel demek.
Şimdi tüm parçaları birleştirelim. Bir tarafta çok kötü gelen bir bilanço, dibi görmüş bir hisse fiyatı ve hayal kırıklığı içindeki yatırımcılar var. Diğer tarafta ise geleceğe dönük bir yapay zeka hamlesi ve hızla büyüyen bir sektör potansiyeli. İşte yatırımcı tam da bu yol ayrımında duruyor.
Masada iki farklı bakış açısı var. İyimserler diyor ki, evet durum kötü ama şirket büyüyen bir sektörde ve yapay zeka yatırımı doğru bir strateji. Üstelik piyasa değeri defter değerine çok yaklaşmış, yani P D bölü D D oranı bir nokta bir civarında. Bu, hissenin artık ucuz olduğu anlamına gelebilir. Kötümserler ise şuna odaklanıyor. Yakın zamanda açıklanan bu devasa zararı unutamayız. Yatırımcı güveni yerle bir oldu ve bu yeni yatırımın ne getireceği tamamen belirsiz.
Ve sonunda her yatırımcının cevaplaması gereken o kritik soruya geliyoruz. AGROTECH, yaşadığı bu büyük yangından sonra küllerinden yeniden doğan bir anka kuşu mu, yoksa bu fırtınada savrulup giden bir yaprak mı? Yapılan bu yapay zeka hamlesi hikayenin sonunu değiştirebilecek mi? İşte bu kararı vermek, tüm bu verileri, riskleri ve potansiyeli tarttıktan sonra elbette tamamen size, yani yatırımcının kendisine kalıyor.